Selamlar, bu video içerisinde Chamber'a yeni gelen nerflerden bahsediyor olacağız, konuşuyor olacağız. Ben Chamber'ı oynadım bu arada, görüşlerimi belli ediyor olacağım bu video içerisinde genel olarak ve Chamber videosuna başlamadan önce eğer Chamber'a hangi nerf geldiğini bilmiyorsan, oynamamışsan oyunu, şu an kartta çıkan videoyu mutlaka izlemeyi unutma. Orada tamamının detaylarına bile iniyoruz. Şimdi dedim ya, Chamber'ı oynadım. Chamber'da main birisiyim zaten, biliyorsunuz, beni takip edenler varsa uzun zamandır. Bu nerflere de rahat bir şekilde cevap verebileceğimi düşünüyorum ben. Ama kısa görüşüm ne diye sorarsanız Chamber'ın ağzını, yüzünü dağıtmışlar arkadaşlar. Her türlü yeteneğine ağır nerfler gelmiş ama şunu da söyleyeyim, ekleme gereği hissediyorum bunu. Chamber hala operatör oynayabiliyor. Bundan dolayıdır ki Chamber operatör oynayabildiği için bazı haritalarda Chamber hala diğer gözcü ajanlardan daha önde olacak. Keza Fracture, Ascent ve Haven haritaları içerisinde ben daha fazla bu ajanı görebileceğimizi düşünüyorum eskisi gibi. Şimdi ultisine bir nerf geldi demiştik ya da herhangi bir tane nerf geldi demişim, ben size hepsini söyleyeyim ama ultisine gelen nerf ağır bir nerf olmuş. Artık bir nevi ultiniz operatör diyebiliriz. Operatörden daha hızlıydı önceki yamalarda, şu an öyle değil. Ben bu olaya alışabileceğimizi düşünüyorum ama eskiden Chamber oynayan birisi olarak ve Chamber main birisi olarak çok ağır bir nerf geldiğinde direkt ikinci mermi doldurduğunuz zaman ulti içerisinde ya piklemeye çalıştığınız zaman anlayabiliyorsunuz. O da ultisine bile ağır nerf geldiğini gösteriyor. Keza teleport yeteneği de aynı şekilde. Önceden iki tane noktası vardı. Şu an bir tane var ama alanı biraz daha geniş. Bu hiçbir şekilde ekstra bir şey sağlamıyor Chamber'a bu arada saldırı tarafında. Ama defans tarafında Chamber'ı hala kutuların arkasına ya da görünmeyen bir yere teleportunu yerleştirirseniz en azından A'dan B'ye gidemiyorsun teleport olduğunuzda ama karşılıklı bir şekilde merminizi kaçırdınız, trade'inizi aldınız, belli bir noktaya hızlı bir şekilde ışınlanabiliyorsunuz. Bundan mütevellittir ki hala siz operatörü bu karakter ile oynayabilirsiniz. Yine hatırlatıyorum, operatör hala Chamber'da oynanabiliyor. Belki de şu an için Chamber'da hesaplanan şey operatörle artık kill alması olabilir ama Chamber'ı iyi oynayan birisi varsa aranızda bu videoyu izleyenlerden ya da Chamber main'ler varsa hala nerf'ten sonra da alışacaksınız bu arada, söyleyeyim ben size. Yani alışacaksınız ve nasıl oynamanız gerektiğini ajanın karşısında da kendiniz oynarken bileceksiniz. Bu nerf ne kadar ağır olsa bile Chamber hala oynanabilir bir ajan. Chamber şu an için gözcü rolüne geri düşürüldü. Önceden gözcü ve enter rolü içerisindeydi. Şu an için gözcü oldu. Kelle avcısı biraz daha isabetsiz oluyor bu arada. Biraz daha yavaş yapmakta fayda var ya da mermiyi sıktıktan sonra beklemekte fayda var kelle avcısı içerisinde. Ama çok büyük bir değişiklik gelmemiş ama yine de sakin olmakta fayda var. Zaten Valorant içerisinde spray pattern olmadığı için de spray tarzı içerikleri yapmamanız gerektiğini de bilmeniz gerekiyor. En son olarak ise trademark yeteneğini inceleyeyim ben sizin için. Zaten uzun tutmayacağım videoyu da. Şimdi trademark yeteneği önceden her türlü alanlarda, her türlü yerde kullanılabiliyordu. İki taneydi, bir taneye düşürüldü falan filan. Şu an için Killjoy'un botları gibi olmuş. Belli bir alan sınırlaması var burada ve bu alan sınırlaması Chamber cidden Çok kısıtlıyor. Örnek vereyim, mesela Bind'dasınız ve A tarafına saldırı yapıyorsunuz. Normalde bir spot var, değil mi? B tarafından gelen rotasyonu kesmek için merdivenlere bir tane trap koyarsınız ama şu an için o trap'i daha da yakın bir yere koymanız gerekiyor A tarafında. Derin bir yere koyamazsınız. Bu da artık B tarafından gelecek rotasyonların da daha fazla olabileceğini, flanklerin daha fazla olabileceğini ya da herhangi bir noktada, buradaki bind'e örnek vererek ama herhangi bir noktada Chamber'ın saldırı tarafında tek gözcü ajan olarak kullanılması biraz daha düşürülmüş olabilir buradaki trap yeteneğine bir mesafe kısıtlaması getirildiği zaman buradaki detayı unutmamak gerekiyor. Toplayalım şimdi hepsini. Chamber'a ağır nerf geldi. 10 üzerinden 9'luk bir nerf geldi bu arada. Hala 10 üzerinden 10'luk bir nerf Valorant'a gelmedi. Ama hala Chamber oynanabilir. Bunu söylüyorum size. Operatör oynayanlar varsa ve önceden ya da sonradan hala Chamber'ı operatör ile oynayabilir. Hala Chamber rahat bir şekilde kill alıp kaçabiliyor. Ama yakın mesafelerde oluyor. En azından karşı taraf için cezalandırılması daha da kolay oluyor. Benim düşüncelerim Chamber Nerf konusunda böyleydi. Siz neler düşünüyorsunuz Chamber Nerf konusunda? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.